Ne oldu Muhammed? Ne diyor? Muhammed ne oldu Muhammed?
Muhammed!
Şöyle, şöyle abi.
Vallahi telefonum problemli ya. Bazen internette problem oluyor. Telefonum o yüzden. Hah.
Aa, kimse yok. Vallahi kimse yok.
Evet.
Hiç durmuyorum burada.
Şuradan şöyle şu tarafa doğru git bak. Orada vardır. Şu tarafa, şu çöpün şuraya. Bak var ben biliyorum. Hakan şuraya dur. O tarafa durma. Hoş geldiniz arkadaşlar ya. Kusura bakmayın. Gelin hadi yemeğe. Ne? Ne diyor?
Biri yedik diyor, biri aldı.
Anlamadım. Ne dedin? Onlar yemiyor muymuş? He? Tamam. Tamam hadi. Tamam hadi yürü. Burası tam şeyin önü. Ben burada ben burada pek durmam. Hep o tarafta dururum. Biliyorsun şurayı.
Burası şeydir.
Aha. Hiç gerek yok.
Bura hep öyleydi, hala öyle, hala öyle.
Evet.
Buranın önü falan kapalıyken ta evlerin arasından giriyorduk buraya.
Sağ olasın Sedat oğlum.
Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk.
Hı.
Anne, sol kulak çınlayınca kötü mü dedikodu oldu?
Ya yok boş ver hiç umursama. Öyle bazı inançların olmasın. Sol kulakmış, sağ kulakmış.
Konuşan konuşsun.
Teşekkür ederim Buket, Nur. Dur şu çocuklar şurada var. <laughs> Şu çöpün yanına. Kapıda var. Çağır şunu.
Ee, sen yemek alacak mısın?
Gelin hadi.
Kardeşim.
Sen ne geliyorsun lan buraya? Buraya gel, buraya. Buraya gel. Buraya gel.
Buraya gel, buraya. Buraya gel, buraya gel.
Buraya gel.
Çekmiyorum, çekmiyorum.
Yok yok Hakan abi.
Ne işin var burada?
Bu tarafa, bu tarafa gel. Bu tarafa. Ya hadi sen bana söz ver.
He?
Duramadım.
Durdururum ama ben seni. Ben gene durdururum seni.
<laughs> Duramadım.
Niye geldin abi?
Duramadım ya.
Duramadım diye bir şey yok.
Geldin, geri gidiyor musun şeye, eve? Gitmiyor musun?
Kaç gündür gitmiyor?
Ya bayağıdır gitmiyorum ya, başımda bir bela var.
Ne kadar?
Siren diye biri var, beni dövüyor.
Ne yapıyor?
Nerede dövüyor?
Ay, yanına gitmiyorum, onun yanında kalmıyorum niye? Telefon, bana telefon aldı, telefonu aldı elimden. Vermiyor. Polise gidersen diyor, şunca buralarda gezdirmem diyor, alem gezdirmez diyor. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Hiç bilmiyorum.
Sen niye Manavgat'a gitmiyorsun da burada duruyorsun?
Telefonu alamadım ya.
Boş ver sen git, telefonu telefonu boş ver sen git oraya. Senin ne işin var orada, burada? He?
Sen boş ver telefonu, bas git bana kadar. Sen niye bizim yanımıza gelmiyorsun?
Gel kıyafet versin sana şey. Geç oraya sana.
He?
Bak Sıla'yı biliyor musun?
Bak buraya geldin, niye bizim yanımıza gelmiyorsun?
Sıla bak kaç, sekiz dokuz aydır tertemiz.
He abi?
Bak geldi bize yardım ediyor.
Bilmiyorum. Bilmiyorum işte, bıktım.
Bıktım diyorsun, devam ediyorsun.
Yapamıyorum anne ya. Yapamıyorum işte. Bir alacağım yok, yapamıyorum.
Kızım gel kıyafet al. Onları bırak bir yere. Gel hadi anneciğim. Hmm. Ver ver şortları, o giyer, o sever. Olur olur. Büşra arayayım mı arkadaşını? Gider misin? Gelsin alsın mı seni?
Telefonu almadan nasıl gideyim, sana sıfır aldı ya.
O telefonu vermez ki zaten o dediğin insan. Öbür kıza da ver. Var mı daha çoksa?
Arkadaşı
Tişört falan.
Filizle mal içiyorlar.
olur mu olmaz mı? Çıkar. Ha.
Ver tişört müşört ver. Bak. Büşra hadi al gel de biraz konuşalım seninle gel.
Yemek aldın mı?
Geç annem.
Vallahi
Yemek aldı, kıyafet aldı. Büşra'ya yemek verin. Git yemeğini al. Arayayım arkadaşını gelsin alsın seni, tamam mı?
Babam nasıl alacak?
Biz devam edelim. Telefonu boş ver.
Sağ olasın.
Biz konuşalım seninle. Sen burada ol, tamam mı?
Tamam.
Buradan bir yere ayrılma. Biz şu yemeği dağıtalım.
Tamam.
Geliyoruz.
Tamam, ben nereye gidiyorum?
Ama bu kızımıza da ver. Bak bu da sekiz dokuz aydır temiz. O da sizin gibi Zeytinköy'deydi.
Tanıyor
Tanıyor musun? Gördünüz mü ne kadar değişmiş?
Daha yine anne, annesinin yanında.
Al.
Ver alt da ver, şort ver. Varsa tight might ver. Ver ver, bolca ver.
Bir de istersen uzun pantolonu.
İzmir'e benden de selam olsun.
Birader de yapamıyorum Hakan abi röportajda.
Etme işte biraderini toparlamak için kendini yani zor kendini. Zor zor ağla burada ağlayacağını.
Bence de.
Yapamıyorum diye ağla, ağlayacağımı ben bunu başaracağım diye ağlıyorum. Evde kendini zaten yine sana çıkma yani.
He Hüsnü. Bunlarla ilgileniyorum. Ne var? Gocunmuyorum.
Tamam abi.
Orada yemek isteyen varsa gelsin alsın.
Ben arkadaşımı aldım iki saat. İki kişi.
Tamam.
Abi.
Tamam. Şuraya arayacağım bak.
Be bekliyorum tamam. Hakan abi bekle dedi.
Gelsin.
Burada konuşacağız dedi. Tamam dedim.
Tamam. Biz geleceğiz tekrar burayı dolaşıp.
Tamam.
Tamam anneciğim hadi.
Tamam.
Seni seviyorum Büşra. Böbreğin dalağını götüreceğim hadi. Hüsnü'cüğüm teşekkür ederim. Haydi. Gidiyoruz öbür tarafa. Seviyorum bu kızı ya. O ne?
Tutsana.
Kime geberecek?
Tamam tut tut sen ver. Bir dakika bir tane çocuk.
Yok ablacığım, bu insanlarla ilgilenen yok. Yok yani. İlgilenen olsa biz ilgilenmeyiz zaten ya.
Vereyim abi.
Hı. Kim bu?
Şimdi orada ben gördüm bayılmış.
Ha tamam. Hmm. <laughs> Evet arkadaşlar kusura bakmayın, yorumlara bakamıyorum bazen.
Şok oldu, mutlu oldu ama zaten ya.
He?
Şok oldu ama mutlu oldu.
Öyle zaten. Ha. Kimse ilgilenmiyor ya. Bizlere onlara güzel davranmamız, onları kim?
Bizim şey burada ama. Hoca.
Gel.
Ne yapıyorsun? Ayağın nasıl? Gel.
Aydancığım teşekkür ederim. İyi ablam sen nasılsın? Görmüyorum seni uzun zamandır ya. Neredesin sen?
Ya buralardayız bacım.
He?
Buralardayız ya.
Ben seni hiç görmüyorum bu bayağı bir zamandır. Hep gidiyorum top sahasının oraya bakıyorum.
YouTube zaten oraya şey gitmiyor ama.
Nerede duruyorsun?
Ya o şey Anteplilerin şey yanındaki yeni ev var ya, oralarda duruyorum.
He al, anladım.
Boşanmak yıkanma.
Tamam ona göre gelirim.
Oralarda.
Tamam anneciğim.
Benim de orada sağ olsun insanlar yardımcı oluyorlar.
Kimse gelmiyor Yusuf. Biz yapıyoruz onu, protesto ediyoruz. Bir koca kamyon geliyor. O nasıl bir şeydir? İtfaiye midir bu? Nedir?
Çekici.
Ha, çekici. He.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Beş tane yemek kaldı.
E tamam onu da şu top sahasını orada verir döneriz. Yarın yemeğim çok, yemeğimiz çok nasıl olsa.
Karnım, midem, kolum, bacağım.
Hakan vallahi şey yaptın sen.
Klima, klima çarptı beni.
Bence klima çarptı seni. Evet.
Bir de o klimayı ben çarpacağım.
E Kaçar teşekkür ederim. Çok sağ ol canım benim.
Klimaya bir de ben çarpacağım. Benzin de, biz yakıt da almayalım.
Alırız. Alırız şimdi. Yok hiç mi yok? Abo.
Vallahi yolda kalırsak selamünaleyküm.
Ya yukarıya gideriz hemen benzin.
Ama ben bugün araba ittiremem.
Yok yok alırız.
İttirirsin yavrum, ittirirsin.
Mine teşekkür ederim canım.
Sen geçersin direksiyona, ben ittiririm.
Ben teşekkür ederim Mine. Nem canım. Ahmet Sevinç. Ya biz kaç gündür Samet'i görmüyoruz ha. Tolga'ya üzüldüm ama biliyor musun öbür bizim uzuna. Üzüldüm çünkü hepsinin böyle iniş çıkışları var ya Hakan. Ne yapıyor polis orada? Milleti mi arıyor?
Yere attıklarını al.
He.
Ya yere bir şeyler düşürmüş.
Hayır kağıt. Ay, kağıtları attı yere. Yani arama yapıyor.
Arama yapıyorlar normal.
Kemeri memeri hepsini çıkarmış. İyi yapsın. Bunları niye yapıyor? Orada aldıkları yeri yapsın.
Götümüzün deliğine kadar parmak sokuyorlar.
Ameliyat yapıyor.
Hakan şuradan çıkışta zaten benzinlik var ya, oraya gider alır. Aha, orada oturuyorlar.
Gel kardeşim gel.
Gel yemek al annem. Beş tane yemeğimiz var zaten.
İki tane şimdi.
Ali
Ali dayı, Ali dayı. Ali dayım nasılsın?
morali bozuk Ali dayımın. Ne haber ablam, ben seni göremiyorum ya. Bir dün gördüm, bayağı bir zamandır seni görmüyorum. Niye, sen nerelerdesin?
Buralardayım.
Tamam. Al yemeğini bakayım hadi. Ali dayım ne yapıyorsun? Hani tek bastonla geziyordun, ne oldu?
Yemiyorum. Çift tek.
He?
Çift tek geziyorum işte. Buna bari on beş yirmi lira bozuk para ver ya lazım. İhtiyacım.
Bozuk para.
Ya lazım ihtiyacım var.
Tamam Ali dayı, kimseye vermiyorum ama sus, sana vereceğim.
Tamam.
Biliyorsun değil mi?
Tamam. Tamam abi.
Tamam anne.
Gel yemek ye gel. Gel. Ablan gel.
Sen yemezsin herhalde, çorba mı var?
İsteyeceğim ya hadi ya.
He?
Hadi hadi sabahtan.
Aç mısın?
Evet.
Tamam.
Şimdi şimdi
Ali dayıya bir tane götür.
İki tane var ben.
Ha, tamam ben. Evet, evet, evet. Tolga döndü arkadaşlar. Sen çantaya bak, şey, arabaya bak.
Ekmek isteyen varsa birer tane daha verelim ekmek.
Ali dayımız çok hasta arkadaşlar. Ben o yüzden Ali dayıya yardımcı oluyorum. Tamam mı?
İki tane mi var?
He, iki tane de.
Veriyorum yani. Ali dayıya veriyorum. Ara ara elli lira, yüz lira veriyorum. O kadar. Ya inşallah üçüncüsünde. Ali dayı ışıkta yeseydin ya. Al Ali dayı.
Şey yapma, buna burada daha iyi ya. Boş ver.
He?
Burada karanlık daha iyi kimse görmez. Sevmiyorum.
Tamam.
İşte insanlardan artık kaçıyorum.
Hı, tamam.
Vallahi kaçıyorum. Başıma bir şey gelecek diye korkuyorum. Tamam.
Değil mi?
Eski insanlar kalmadı artık.
Hadi karnını doyur.
Evet.
Hakan iki tane mi su koydun Ali dayıya? Tamam. Bir tane daha ver Ali dayıya su. Soğuk su şimdi gidip alamaz o.
Güzel.
Kaç tane kaldı? İki tane mi? Tamam.
Bitti bitti. İki tane yemek kaldı.
Tamam. Bu arada arkadaşlar hediyeleriniz için gerçekten teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Şu oturan çocuk aldı mı?
Aldı hepsi aldı.
Tamam.
Oturanı da aldı, ayakta da aldı. He?
Bu arada Recep Hasan'ı götürdü Ankara Yaşam Derneği'ne. Ondan sonra geliyor yolda şu anda.
Bizim bu İstanbul galiba ben rahmetli olduktan sonra aşağıya beraber gideriz.
Ali dayım ya.
Benden sonra kire gitti ya. Vallahi ya.
Ali dayım işte rahatsızlığım var ya.
Ama ineğe başladım gene ineğe gene başladım.
Yine mi başladım?
Başladım ama baksana tamam bak. Ya duramıyorum artık ya. Kurtarsız da yani. Ben aşağı yapmıştım şimdi gene şeye girdim.
Ali dayı vallahi arabada problem var.
Batağa girdim ya.
Kurban olayım, yoksa vallahi alır götürürüm seni.
Ali dayı, sabah saat sekizde kalkıyorum.
Heh.
A- akşam saat altıya yediye kadar arabayla uğraşıyorum. Sanayide araba anca yap, yap, yapılmadı bile daha. Yarım yamalak çıkıyoruz geliyoruz. Ondan sonra yemek için ekmekti, suydu, o bu falan derken saat sekizde buraya geliyoruz.
Yedi buçuk sekizde.
Saat ona kadar, on buçuğa kadar anca ofise varıyorum.
Bu hafta arabanın işini bitireceğiz inşallah.
Saat gece bir buçuk ikiye kadar ofiste çalışıyorum.
Yok.
Eve varmam saat üç, üç buçuk oluyor. üç dört saat bile uyumuyorum. Geri sanayiye götürüyorum arabayı yarım yamalak. Orada yaptırıyorum. Gidiyorum işlerimi hallediyorum. Geri yarım yamalak yaptırıyorum.
Yok gene.
Altımızda bir bu var. Başka bir arabamız, vasıtamız yok. O yüzden kimlik işi tamam mı senin?
Ee, tamam.
Tamam. Taşımak işte.
Tamam.
Ali dayıyı alıp bir pansiyona falan yerleştirebiliriz.
Tamam. Şey yapalım.
Ha Ali dayı. Tamam.
Dur. Aa, şey yapalım dur.
Halledeceğiz seni Ali dayı.
Şu iki şey yemekler kaldı. Onları bir halledelim de.
Hı hı.
Eşya yok mu arabada?
He?
Eşya.
Ne işi? Ha, kıyafet mi?
Kıyafet mi?
Erkek kıyafeti var mı?
Yok.
Ha.
Bir tane vardı galiba, dur.
Tişört vardı herhalde.
Hı hı.
Bir saat, bir saat.
Şort yok da.
Yarın getiririm Ali dayı sana. Tamam mı?
Daha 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 olur.
Yarın erkek tişörtü.
Başka bir yer yazık oluyor. Yazık.
Olsun, bir şey olmaz, al giy.
Hadi. He? Ekmek var var.
Ha benim kız geliyor, dur. Yok o değil. He o. O değil.
Şort aldın mı? Gel.
Ne haber?
İyi, sen nasılsın?
İyi iyi. Kıyafet vereyim mi?
Üstüme tişört olabilir aslında ya.
Ver.
Ne yapıyorsun ya?
İyileştim. Sen ne yapıyorsun?
Bak iyi.
Maşallah. İyi, ne yapayım, aynı ben de.
Bak sekiz dokuz ay oldu, gördün mü?
Ne zaman bıraktın? Kanka ben bile bıraktım.
Cezaevindeydim on bir aydır. Yeni çıktım biraz. Bir bakayım sen bakalım.
Cezaevindeydin, geldin koşa koşa buraya mı geldin?
Bir ay, bir ay dayandım.
Keşke cezaevindeyken tertemiz kalmışsın. Bak tertemiz oldu, geldi bize yardım ediyor ikincisi.
İnşallah devamı.
İlk halimle şu anki halimin farkındasın.
Evet, öküz gibi olmuşum maşallah. Var mı isteğin?
Gel gel.
Yok canım, tişört falan ver.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Gel.
Tişört var mı kanka? Bir tane tişört alsana yok ya.
Var var.
Olur. Evet. Böyle.
Evet. Şort, gömlek. Ay gerek yok bu kadar çok şeyler, teşekkür ederim. Sağ ol. Var mı isteğin Allah'ım? Dikkat et kendine. Allah'a emanet, görüşürüz.
Fazla kendine.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Kız yardımcı olalım eğer bir şey yap, bitirmek istiyorsan.
Bugün Topköy'e gideceğim. Eğer gidemezsem yarın gene beni görürsen gene konuşalım, olur mu?
Bitti kardeşim. Vallahi herkese dağıttık. Sonunu buraya verdik.
Ama gerçekten istiyorsan yardımcı olurum.
İstiyorum da ya ben
Bak kızımızı ne yaptık? Hemen gönderdik. Tertemiz oldu geldi.
benim erkek kardeşim de İstanbul'da şeyde, ne onun adı?
Limanda mı?
Evet, liman yaşamda.
Ya tamam.
Ayık yaşamda.
Seni de göndereyim limana. İster limana göndereyim, ister onun bir tedavi olduğu yere göndereyim.
Eğer yarın burada olursan beni al, tamam mı?
Tamam. Hadi bakalım.
Bugün gideceğim ama. Görüşürüz.
Yemek bitti.
Tamam bittiyse Büşra'nın yanına gidelim de şu hal işi halledelim. Büşra'yı. Cezaevinde çık gel hemen sen buraya. Boy poz şuna baksana ya. Yazık insan üzülüyor vallahi. Ha, önce benzin alalım. Antalya Zeytinköy arkadaşlar.
Kapat Kapat.
He? E, şey değil, biliyorlar onlar. Hep çekiyorum ben onları. Onlarla kankayım.
Yayını yap kapat.
He tamam bir dakika.
Şey yap.
Benzinci.
Açmak istiyorsan hiç sıkıntı yok.
Tamam arkadaşlar. Benim yemeğim bitti.
Yemek bitti çünkü gidiyoruz.
Şimdi Büşra'ya gideceğim. Büşra'nın işini halledeceğim Allah nasip ederse. Onu Manavgat'a bir göndereyim rahat etsin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugün bizim Esra duvarına uğrayamadık. Yemeğimiz çünkü bitti. Hoşça kalın. Hediyeler için teşekkür ederim. Allah razı olsun.